Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. 3 Kasım gecesi sosyal medyada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan "ölmüş" etiketinin arkasında, bu kirli provokasyonun arkasında CIA'ya bağlı MPAC olduğu anlaşıldı. Son dönemde özellikle FETÖ'cü internet sitelerinde ve hesaplarda Erdoğan'ın sağlık durumuyla ilgili spekülasyonlar yapılıyor. Belli bir merkezden yönlendirildiği anlaşılan dedikodular ardı ardına piyasaya sürüldü. Cumhurbaşkanı'nın hastalık iddiaları abartılırken sosyal medyada da bir gece ölmüş etiketi açıldı. Kampanya Amerika'da yönetim çevrelerine yakın Foreign Policy'de yayınlanan "Erdoğan Türkiye'ye liderlik yapamayacak kadar hasta olabilir" başlıklı Steven Koch imzalı yazıyla başladı. İşareti alan FETÖ'cüler kampanyada gaza bastılar. Son olarak Erdoğan'ın Roma'da yapılan G20 zirvesi sonrası Glasgow'da yapılacak olan iklim zirvesi programını iptal etmesini dayanak gösteren uydurmalar sosyal medyada ve yurt dışı kaynaklı sitelerde dolaşıma sokuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkındaki kampanyanın ABD Başkanı Biden ile görüşmenin ardından artması da ayrıca dikkat çekici. Erdoğan-Biden görüşmesinin ardından Türkiye ile ABD arasında perde gerisinde ise ciddi bir mücadelenin sürdüğü ortada. Özellikle Suriye'nin kuzeyindeki PKK yapılanması konusunda kararlılığını ortaya koyan Türkiye'ye yönelik ABD'nin Doğu Akdeniz üzerinden baskı yaptığı görülüyor. Bu koşullarda Erdoğan'ı devirme programını göreve gelmeden önce açıklayan Amerikan yönetiminin psikolojik savaşın düğmesine bastığı görülüyor. CIA'nin psikolojik savaş mekanizmasının bu tür işlerde nasıl kullanıldığını Amerikalı radyoloji uzmanı Jonathan D. Clement ayrıntılarıyla anlattı. Clement 23 Eylül 2006 tarihinde International Journal of Intelligence and Counterintelligence akademik dergisinde yayınlanan makalesinde CIA'ya bağlı tıbbi ve psikolojik analiz merkezini inceledi. Clement, MPAC'nin doktorlar, psikiyatristler, psikologlar, sosyologlar, antropologlar ve epidemiyologlardan oluşan küçük bir multidisipliner ekip olduğunu ve ana işlevinin salgın hastalıkları ve yabancı liderlerin sağlığı gibi konularda üst düzey politika yapıcılar için değerlendirmeler yapmak olduğunu belirtti. MPAC'ye alınan uzmanların alanlarında en az 7 yıllık tecrübeleri olması gerekiyor. MPS'te ayrıca karar verme, etkililik, saldırganlık, işbirliği veya gruplar arası işlevle ilgili grup, örgütsel veya toplumsal dinamikler konusunda uzmanlığa sahip psikologlar ve psikiyatristler de çalışıyor. MPS uzmanlarının dünya liderlerinin hareketlerini incelediğini ve onlara yakın kaynaklardan istihbarat edindiğini yazan Clement, CIA'nin tıbbi uzmanlarından Doktor Miles McField'in yabancı liderlerin sağlığına ilişkin tıbbi istihbaratın yabancı rejimlerin istikrarının genel istihbarat değerlendirmesine katkıda bulunduğu sözünü hatırlatıyor. Bu sayede liderlerin sağlığı, ileride alacakları karar ve ülkelerin durumuyla ilgili atılacak adımların sinyallerini veriyor. Clement 1982'de CIA uzmanlarının o zamanlar Irak Devrim Komuta Konseyi Başkan Yardımcısı olan İzzet İbrahim'in sağlık durumunun kötü olması ve tehditkar olmayan bir geçici figür olarak görülmesi nedeniyle ülkenin bir sonraki cumhurbaşkanı olmak için en olası aday olduğuna karar verdiklerini belirtiyor. Clement makalesinde bazen bir liderin siyasi duruşunu baltalamak için muhalefet tarafından kasıtlı olarak yanlış tıbbi bilgiler sızdırabileceğini belirtiyor. Clement ayrıca hastalık nispeten sakin kalırsa ve lider bir rutini sürdürmek için çaba harcarsa saldırgan bir basını ve güçlü bir muhalefetin bulunduğu demokratik toplumlarda bile hastalığın üstünü örtmek daha kolay olacaktır diyor. Liderin hastalığını saklayamadığı takdirde de muhalefet ve basının spekülasyon yapması kolaylaşıyor. Clement, asgari olarak kritik yabancı kişilerin sağlığının izlenmesi, Birleşik Devletler için stratejik öneme sahip ülkelerdeki liderlik değişikliklerinin önceden tahmin edilmesine yardımcı olabileceğini, bu ani bir liderlik değişikliğinin potansiyel olarak bölgede istikrarı bozabileceği ve Amerika'nın hızlı müdahalesini gerektirebileceği Pakistan veya Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti gibi ülkeler için özellikle önemli olduğunu belirtiyor. Geçen günlerde 3 Kasım bir gece yarısı sosyal medyada ölmüş etiketi açılarak Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında yalan kampanyası yürütülmüştü. Bunun üzerine Emniyet Genel Müdürlüğü'nce ölmüş etiketi altında Cumhurbaşkanı'na yönelik hakaret, tezvirat, onur ve saygınlığını rencide edici içeriklerin yanı sıra dezenformasyon ve manipülatif niteliğinde paylaşımlarda bulunduğu değerlendirilen 30 şüpheli hakkında yasal işlem başlatıldı. Kampanyanın başını FETÖ'cüler çekerken çok sayıda sahte hesabında devreye alındığı görüldü. Evet dostlar, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hasta olduğu yalanı bilindiği üzere daha çok FETÖ'cüler tarafından gündemde tutulmak isteniyor. Fitne odaklarının çalışması her zaman sürüyordu ve sürmeye devam ediyor. Bir diğer yönüyle Erdoğan'ın A takımında yer alan önemli isimler, bakanlar isimleri verilerek özellikle zikredilirken aslında bir şekilde hedefe alınıyorlar. Eş zamanlı olarak Erdoğan'ın yalnızlaştırılması, zayıflatılması gibi bir amaç burada kendisini belli ediyor. Yazıda ismi geçen 3 ismin de ortak özelliği Soylu, Akar, Fidan. Terör örgütlerine karşı kararlı şekilde mücadele veren, örgütü başını kaldıramayacak, nefes alamayacak hale getiren kurumların başında olmaları. Böyle bakınca aynı zamanda bu türden hedef odaklı algı çalışmalarını Türkiye'nin güvenlik kurumlarına hedef alan bir saldırı şeklinde okumak da mümkün hale gelebiliyor.
Özetlemek gerekirse Erdoğan'ın ay sonunda Biden'la yapacağı görüşme öncesine denk getirilecek şekilde Erdoğan'ın sağlık durumu üzerinden bir takım yalanlarla yanlış bir algı oluşturup hem Beyaz Saray üzerinde bir etki kurma çabası hem de artık hiç de yabancılamadığımız bir FETÖ taktiğiyle içeride fitne yayma niyeti taşıyan bir yazı bu. İçimizdeki bazı hain beyinsizler de bunların ekmeğine yağ sürüyor. Bunlar emin olun dış düşmanlardan daha çok seviniyor böyle hashtaglere, böyle provokasyonlara. Çünkü bunlar her zaman dediğim gibi hain oğlu hainler. Bunlar zır cahiller. Bunlar asla hiçbir konuyu araştırmadan sadece hashtag yapıldı diye, hashtag trende çıktı diye sanki doğruymuş, gerçekmiş gibi inanıp peşine takılan bir aptal sürüsü. Koyun sürüsü olamaz. Çünkü koyun mübarek bir hayvandır. Bunlar aptal ve gerizekalı bir sürüdür. Onlar da biliyor 2023'te Erdoğan'ın gelmesi demek Osmanlı'nın yeniden dirilmesi demek. Bunu engellemek için içimizdeki hainler ve dış hainlerle beraber ellerinden geldiğince her türlü fitne, fesat, her türlü iftirayı, her türlü algıyı yapıyorlar. Ve ne yazık ki onlar da içimizdeki cahil kesimi çok iyi biliyor. Bunlara nasıl etki edeceğini biliyor. Önce sosyal medya tuzaklarıyla onları meşgul ediyorlar. TikTok gibi, Instagram gibi, Facebook gibi yerlerden para kazandırtıyorlar. Ya da oyunlarla insanların kafasını meşgul ediyorlar ve böylece bunların araştırmalarını engelliyorlar. Arada bir haberlerde ne oldu diye bakalım dediklerinde de trende bakıyorlar. Hangi hashtag varsa sanki o gerçekmiş, doğruymuş gibi inanıp bir aptal gerizekalı sürüsü gibi cahilce peşinden gidiyorlar. Bunlar, yani bu içimizdeki cahil ve aptal kesim hiçbir zaman ülkeye faydası olmayacaktır. Bunlar bu aptallıklarından da vazgeçmeyecektir. Çünkü kanlarında hainlik var. Abdülhamit Han'ı o zaman indirenler ve Abdülhamit Han'ın inmesini isteyenler aynı işte bu zihniyette. O yüzden hiçbir zaman davalarını bırakmadılar. Böyle cahilce devam ediyorlar. Gün gelecek, Allah'ın dediği olacak ve karanlık dönem bitecek, aydınlık döneme çıkacağız. Bu haktır Allah'ın izniyle. Evet dostlar, videoyu lütfen paylaşalım. Hepiniz Allah'a